Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Samsung'un premium orta sınıf akıllı telefonu Galaxy A50'yi tüm detaylarıyla değerlendiriyoruz. Samsung Galaxy A50 daha önce Mobil Dünya Kongresi'nde ön incelemesini gerçekleştirdiğimiz Samsung'un Galaxy A 2019 Premium orta sınıf akıllı telefon ailesinin bir üyesi olarak ülkemizde de satışa sunuldu. Şu an 2569 TL gibi kategorisi için uygun fiyatlı satışta bulunan Galaxy A50 4000 mAh kapasitesinde bataryası, arka yüzünde 3 kamerası, geniş ekranı, ekrana entegre parmak izi sensörüyle sınıf için güzel özellikler sunuyor. Elimizde 4 GB RAM ve 64 GB depolama alanına sahip modeliyle bulunuyor Galaxy A50. Tasarımıyla da oldukça çekici görünüyor. Şimdi önce tasarımla başlayalım. Ardından başka ne tür özellikler sunuyor, hakkında ne düşünüyoruz? Hepsine bir göz atalım. Galaxy A50 tasarımıyla oldukça çekici bir model. Bu cazibeyi yaratan en önemli etken kuşkusuz telefonun arka yüzeyi oluyor. Arka yüzey her ne kadar plastik olsa da Samsung burada düz plastik materyal kullanmamış elbette. Burada 3D cam plastik bir yüzey yer alıyor ve dokunduğunuzda da plastik izlenimi yaratmıyor doğrusu. Işığa göre farklı tonlar yayan bu yüzey böylece telefonun güzel görünmesini sağlamış. Öyle ki elimizdeki model her ne kadar siyah renkte olsa da biz bunu telefonun kutusundaki ibareyi okuduğumuzda ancak öyle anlayabildik, öyle söyleyelim. Çünkü telefon gün ışığı altında koyu mavi lacivert izlenimi yaratıyor. Bu arada Galaxy A50'yi ayrıca yine mavi, beyaz ve mercan gibi farklı renklerle de bulabildiğinizi söyleyelim. Galaxy A50'nin kalınlığı 7.7 mm, ancak telefonun arka tarafından kenarların kavisli olması çok daha olduğundan çok daha ince olduğu izlenimi yaratıyor. Ağırlığının da 168 gram olduğunu söyleyelim. Bununla fiyat olarak rakip modellerden Xiaomi Pocophone F1'in 182 gramlık ağırlığından daha hafif duruyor ve böylece biraz daha hafif telefon modeli oluyor. Oldukça da ince dediğim gibi. Telefonun kenarlarında güç ve ses butonları bir arada sağ tarafta yer alıyor. MicroSD kart sol tarafta ve sim kart çekmecesi tabii ki bunun içinde. Elimizdeki tek sim kartlı modeliyle bulunan Galaxy A50'nin microSD kart haznesine de 512 GB'a kadar kartlar takabiliyorsunuz. Alt kenara baktığımızda USB-C portunu, hoparlör mazgalını ve Samsung'un vazgeçmediği 3.5 mm kulaklık girişini görüyoruz. Arka yüzde de üçlü kamera seti yer alıyor. Altında da LED flash mevcut. Samsung Galaxy A50'nin ekranı 6.4 inç boyutunda Super AMOLED panelin kullanıldığı ekran Full HD Plus, yani 2340'a 1080 piksel çözünürlüğünde görüntü üretiyor. Ekran çözünürlüğünü diğer Samsung'un tepe modellerinde olduğu gibi değiştiremiyorsunuz. Ancak yüksek çözünürlüklü, orta segmentte sunulmasına göre yüksek çözünürlüklü gelmesi çok önemli avantaj. Ekran görüntü oranı da 19.5'a 9 olarak karşımıza çıkıyor. Bunu kenar çerçevelerini incelterek ve Infinity U Display Sayesinde sağlayan Samsung buna uygun olarak üst sınıfta kamera için U şeklinde bir boşluk bulunduruyor. Bilindiği gibi Samsung'un incelediğimiz daha önce Galaxy S10 Plus'ta da olduğu gibi ekranın kenarlarından kameraya daire şeklinde bir boşlukta yer vermişti. Bu modellerde Infinity O Display diyordu daire şeklindekilere. Yine kısa bir süre önce incelediğimiz yine Galaxy M20'de de üst tarafta V şeklinde bir çentik görüyorduk. Ona da Infinity V Display deniyordu hatırlarsanız. Samsung böylece çentik gibi birbirini takip eden modellerden farklı bir dokunuşta bulunuyor. Ancak öte yandan pek çok marka da artık çentikten ziyade bu tür damla çentikli ekranlara geçiş dönüş sağladı. Yakın bir zamanda ise bu çentik de tamamen ortadan kalkacak ve tamamen ekrana gömülü kameralarla karşılaşacağız. En azından Samsung'un böylesi bir panel üzerinde çalışması şu an için mevcut. Panelin Super AMOLED olması kontrastın ve doygunluğun iyi görünmesini, renklerin de aynı şekilde canlı görüntülenmesini sağlamış. Ekranın piksel yoğunluğu 403 ppi seviyesinde ve telefonun ekran gövde oranı %84.9 değerinde. Son olarak ekranın korumasının da Corning Gorilla Glass 3 seviyesinde olduğunu da söyleyelim. Galaxy A50'de parmak izi sensörü ekrana entegre yapıda tasarlanmış. Daha önce hatırlarsanız Mobil Dünya Kongresi'nde ön incelemesini gerçekleştirdiğimiz bu telefonda ziyaretçiler kendi parmak izlerini ekleyerek telefonu kilitlemesinler diye bu özellik, yani entegre parmak izi sensörü kapatılmıştı. O nedenle biz de bu özelliği deneyimlememiş ve sizlere gösterememiştik o videoda. Şimdi kullandığımız süre boyunca denediğimiz ölçüde gayet rahatlıkla diyebiliriz ki telefonun ekrana entegre parmak izi sensörü iyi çalışıyor. İlk etapta parmak izinizi kaydederken tanılama süresince biraz ağır hareket ettiğini de gözlemledik. İyi tanımlama yapmak için böyle bir yol izliyor. Fakat sonrasında kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Direkt olarak parmak izinizi okuttuğunuzda tık diye telefon açılıyor. Bu arada Galaxy A50'deki parmak izi sensörü Galaxy S10'da S10 modellerinde olduğu gibi ultrasonik özellik içermiyor. Öte yandan parmağınız ıslakken de algılamıyor. Onu da söyleyelim. Bilindiği gibi S10'da parmağınız ıslakken sensörü dokundurduğunuzda da kilit açılıyordu. Bu noktada sınıf farkından ötürü doğal olarak Galaxy A50'ye kesik atmış diyebiliriz Samsung bu noktada. Yine bu noktada şunu da söyleyelim. Eğer telefonu bir ekran koruyucu alacaksanız mutlaka entegre parmak izi sensörünü desteklediğinden emin olun. Aksi halde bu özelliği o tip yani desteklemeyen cam filmlerde kullanamazsınız. Galaxy A50'deki tek güvenlik tabii ki parmak izi sensörü de değil. Yüz tanıma özelliği de mevcut. Yüz tanıma özelliği de yine hızlı sonuç üretiyor. Ve Galaxy S10 Plus ile aynı anda açmayı denerseniz, biz yaptık onu da görüyorsunuz şu an ekranda. S10 Plus tabii ki bir noktada daha hızlı davranıyor. Yüz tanıma özelliğini yine daha hızlı ve yavaş şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Daha hızlı tanılamayı aktifleştirdiğinizde tabii ki bu noktada güvenliğinize ödün verilecek. Hızlı tanımada telefonun kilidini daha hızlı açabiliyorsunuz. Ancak bu noktada telefon bir fotoğraftan da kilidi açabiliyor. Burada seçim size kalmış. Son olarak ayrıca tabii ki klasik yöntemler, pin, desen vesaire gibi özellikler de güvenlik yöntemleri arasında yer alıyor. Onları da seçebilirsiniz. Galaxy A50'de kullanılan işletim sistemi gayet hızlı. Android 9 ile gelen telefon arayüz olarak One 1.1 sürümünü kullanıyor. Samsung'un tepe modellerinde de kullandığı bu yeni arayüz daha önce hatırlarsınız Galaxy S10 Plus incelememizde de belirttiğimiz gibi göze gayet güzel görünüyor. Sade tasarımıyla ve kullanımıyla da basitlik sağlıyor bizlere. İşletim sistemine ilişkin birkaç ipucu verecek olursak ekranı sağa doğru çektiğinizde burada yine Galaxy S10'da da olduğu gibi Bixby Home ve rutinler kısmına, Bixby rutinler kısmına erişebiliyorsunuz. Burada eklediğiniz hesaplar üzerinden bildirimlere ve haberlere tek ekran üzerinden kartlar halinde sıralı olarak erişmeniz mümkün. Samsung'un sanal asistanı Bixby yine Galaxy A50'de de yer alıyor. Ancak telefonda ona atanmış fiziksel bir tuş yok. Eğer Bixby'yi aktif olarak kullanıyorsanız ve bunu illa bir tuşa atamak istiyorsanız bu seçenek sunulmuş. Ekran üzerindeki Bixby için güç tuşu adındaki bir simge yer alıyor. Buna basarak ana ekrana Bixby için bir tuş atayabiliyorsunuz. Ayrıca yine bu yolla güç tuşuna basılı tuttuğunuzda da Bixby'yi uyandırmanız mümkün. Yalnız bu sefer telefonu kapatmak veya yeniden başlatmak istediğinizde güç tuşunu kullanmayacaksınız. Bunun yerine bildirim çekmecesinde yer alan buradaki güç simgesini kullanmanız gerekiyor. Buradan telefonu kapatıp yeniden başlatma gibi adımları seçebiliyorsunuz. Yine üst çekmecede üzerinden mavi ışık filtresi, güvenlik klasörü, gece modu gibi özelliklerini aktifleştirebildiğini göreceksiniz ve ekran altındaki navigasyon çubuğunu ortadan kaldırarak ekranda ek alan kazanabilirsiniz ve navigasyonu jestle yaparak daha sezgisel bir kullanım sağlayabilirsiniz. Bu tip ayarları detaylarda ayarlayabiliyorsunuz. Ekrana basılı tuttuğunuzda ne oluyor peki? Duvar kağıtları ve temalar alanına yönelebiliyorsunuz ve bir dizi seçenek ve bir dizi yeni görünümün karşınıza çıktığı Samsung Themes mağazasına ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca yine burada ana ekran ayarlarına girerek ana ekran düzenini değiştirebilirsiniz. Telefonun ekranında daha küçük simgeler istiyorsanız ve daha fazla uygulamayı bir arada görmek istiyorsanız bunun için ölçeği 5.6 matrisine, 5x6 matrisine kadar çekebiliyorsunuz. Son olarak yine Galaxy A50 için pek çok modelde gördüğümüz gibi artık Always On Display özelliğinde olduğunu söyleyelim. Böylece de ekran kapalıyken de çeşitli bildirimleriniz vesaire falan ekran üzerinde, siyah ekran üzerinde görünüyor.
Galaxy A50 Samsung'un premium orta segment üyesi bir akıllı telefon oluyor. Yani sınıf ile orta sınıf ile amiral statüsü arasına yerleştiğini söyleyebiliriz. Buna gerek teknik özelliklerinde görebiliyoruz, gerek performansında rastlayabiliyoruz. Mesela pek çok orta sınıf telefonda yer almayan Wi-Fi 802.11ac yani 5 GHz Wi-Fi ağlarından faydalanabileceğiniz kablosuz ağ desteği ile yine Bluetooth 5.0 desteği bu telefonda yer alıyor. Öte yandan yakın alan iletişimi yani NFC özelliği de Galaxy A50'de mevcut. Peki teknik kadroda neler var? Galaxy A50 Exynos 9610 işlemcisinden güç sağlıyor. 10 nanometre mimarisine sahip olan bu işlemci elbette 8 çekirdekli yapıda. Bu çekirdeklerin 4'ü 2.3 GHz frekanslı Cortex A73, diğer 4'ü de 1.7 GHz'li Cortex A53. Bu arada Samsung'un yeni premium orta sınıf telefonlarında yer vereceği yine 7 nanometre mimarili Exynos 9710 işlemcisinin de detaylarının yavaş yavaş belli olmaya başladığını söyleyelim. Bununla ilgili bilgileri daha önce sizlerle paylaşmıştık. Artık bir sonraki sene gelecek olan Galaxy A modellerinde muhtemelen Exynos 9710'u göreceğimizi öngörebiliriz. Yine Galaxy A50'ye dönecek olursak 4 GB RAM, 64 GB depolama alanına yer aldığını söyleyelim. Grafik birimi de Mali G72 oluyor. Telefonun bataryası 4000 mAh kapasitesinde. Bu batarya oranı bir hayli iddialı. Onun da performansından bahsedeceğiz ama önce Galaxy A50'nin sentetik test sonuçlarına bir göz atalım. Galaxy A50 Antutu Benchmark'tan 143.523 puan topluyor. Bu puanla diğer modellerle yan yana koyduğumuzda orta segmentin diğer üyeleri Galaxy M20, Honor 10 Lite, Huawei P Smart 2019 ve Mate 20 Lite'ı geride bırakan Galaxy A50 Honor 10'a yakın bir performans gösteriyor. Geekbench'e geldiğimizde tek çekirdekte 1713 puan, çoklu çekirdekte ise 5541 puan kazanan Galaxy A50 her iki skoruyla da zirveye yakın duruyor kategorisi dahilinde. Arkasındaki modeller yine az önce saydıklarımız olurken önünde ise yine Honor 10 bulunuyor. Honor 10'un sentetik sonuçlarda bu kadar iyi görünmesinin sebebi işlemcisinin P20 Pro'da da yer alan Kirin 970 olması. Ancak bu fiyatına da yansıyor muhakkak. Çünkü Honor 10'un bu fiyatı 2900 TL dolaylarında ki bu da ithalatçı garantili fiyatı. O nedenle burada ibre yine Galaxy A50'ye yöneliyor diyebiliriz. Elbette sentetik testlerin ötesinde gerçek kullanımı da değerlendirdiğimiz Galaxy A50 akıcı bir performans gösteriyor. Çok sayıda uygulamayı aynı anda çalıştırabiliyorsunuz. Sosyal medya uygulamalarınızı kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Oyun tarafında ise PUBG'yi de değerlendirdik Galaxy A50. En üst grafik detaylarında dahi genel olarak akıcı bir performans gösteriyor. Bu senaryoda nadir de olsa kare atlamaları görebiliyorsunuz, onu da belirtmek lazım. Eğer durumdan hoşnut olmazsanız grafik ayarlarını bir kademe düşürerek tamamen akıcı bir oyun deneyimi elde edebiliyorsunuz. Sınıfı dahiline baktığımızda üst segment telefonlar kadar oyun performansları iyi olması Gerçekten bu modeli öne çıkartan özelliklerinden bir tanesi. Yine telefonun multimedya kullanımına ilişkin olarak hoparlörün de her ne kadar tek kanal olmasına karşın yüksek ses sağladığını söyleyebiliriz. Ancak konumlandırıldığı yer telefon altı olunca oyun oynarken özellikle PUBG gibi pek çok oyunda, Asphalt 9'da mesela parmağınız hoparlörü kapatıyor. Bunu da belirtelim. Bu arada tabii son olarak telefonda Dolby Atmos desteği var. Ancak bu özellik bir kulaklık bağladığınızda kablolu veya Bluetooth kulaklık yoluyla aktif oluyor. Onu da söyleyelim. Hatırlarsanız incelediğimiz Galaxy M20 modelinde de aynı şekildeydi. Peki Galaxy A50'nin pil performansı nasıl? Telefonun 4000 mAh kapasitesinde bataryanın bulunduğunu söylemiştik. Bu batarya ile yoğun kullanımda, yani 30 dakika YouTube'da video izlediğimiz ve yine 30 dakika oyun oynadığımız senaryoda bataryanın %12 civarında gerilediğini söyleyelim. Eğer günlük kullanımda ne oluyor derseniz, çok sayıda fotoğraf ve video çektiğimiz, bir tam film izlediğimiz, aralıklı olarak PUBG oynadığımız ve gün boyu internette dolaşıp sosyal medya uygulamalarını kontrol ettiğimiz bir kullanımda batarya gece yani yatmaya gittiğimizde %30 oranındaydı. Öyle söyleyelim. Bu da bir sonraki gün öğlene kadar telefonu yine aktif şekilde kullanmaya devam edebileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca bu senaryoda tabii ki güç tasarruf modlarını da kullanmadık. Bunları da kullanarak süreyi uzatabilirsiniz. Orta düzeyde ve maksimum güç koruma modları gerçekten bu süreyi daha fazla uzatmak için kullanılacaktır. Batarya özelinde yaptığımız video testinde de Galaxy A50'nin Full HD bir videoyu 15 saat civarında oynatabildiğini söyleyelim. Şarj noktasında ise kutu içerisinde 15 wattlık hızlı şarj adaptörünün yer aldığını söyleyerek söze başlayabiliriz. Boş bataryayı 10 dakikalık şarj ile %10 seviyesine ulaştırabiliyorsunuz. Yarım saat içinde de %30'a ulaştırabiliyorsunuz. Yani dakikada bir %1'lik bir şarjınız var. Şarj yapabiliyor. Telefonun tam kapasitesi şarj olması ise toplamda 1,5 saati buluyor. Gelelim Galaxy A50'nin kameralarına. Galaxy A50'de arka tarafta 3 kamera yer alıyor. Ancak bunlardan biri telefoto değil, 5 megapiksel ölçüsünde derinlik sensörü olarak görev yapıyor. Ana kamera 25 megapiksel ölçüsünde ve f1.7 diyaframla faz algılamalı otofokusa sahip. Ultra geniş açılı ikinci kamera 8 megapiksel ölçüsünde ve f2.2 diyaframlı olarak geliyor. Ekrana tek dokunuşla bu iki kamera arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz ve böylece fotoğrafınızı iki farklı açıyla çekebiliyorsunuz. İster normal ister geniş açıyla. Geniş açılı olan kamera ile 123 derecelik fotoğraf çekebilirken derinlik sensörü ile de alan bulanıklaştırma efekti sağlayabiliyorsunuz. Böylece bokeh efektli kareler yakalayabiliyorsunuz. Ön kameraya gelirsek burada da Samsung 25 megapiksel ölçüsünde ve f2.0 diyaframlı bir kamera kullanmış.
Canlı odak özelliği bu kamerada da var ve böylece yine selfie çekimlerinde de alan bulanıklaştırma efektini kullanabiliyorsunuz. Yine hem ön hem arka kamerayla HDR fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. 1080p 30 kare video kaydedebiliyorsunuz. Kamera arayüzünde çok sayıda seçenek mevcut. AR emoji, hiper geçiş, ağır çekim, panorama ve profesyonel mod seçeneklerini burada kullanabiliyorsunuz. Yine elbette yapay zeka da Galaxy A50'de yer alıyor. Fotoğraf seçeneğindeyken sağ tarafta göreceğiniz daireye tıkladığınızda görsel zekayı aktifleştirebiliyorsunuz. Böylece 20 farklı tanımlanmış sahne üzerinde görsel zeka yardımıyla daha çekici fotoğraflar çekmeniz mümkün. Bunlar arasında gün batımı da var, çiçek çekimi de var, manzara, işte gece görüşü de mevcut. Gece moduna özel bir çekim seçeneği yok, onu söyleyeyim. Ancak bu noktada görsel zeka size daha iyi kareler yakalama konusunda nispeten yardımcı oluyor. Kameraları test ederken nasıl performans gösterdiğini görmek için çeşitli ortamlarda ve ayarlarda fotoğraflar çektik. Buna ilişkin olarak söyleyebiliriz ki Galaxy A50 gün ışığında daha iyi fotoğraflar çekerken geceleri daha düşük performans gösteriyor. Özellikle gündüz veya iyi aydınlatılmış ortamlarda kameralar doğru renkler ve dinamik oranla ince detaylar yakalayabiliyor. Düşük ışık koşullarında ise çoğunlukla ayrıntılardan yoksun kalıyorsunuz. Ancak yine de gece de olsa aydınlatma biraz iyiyse, ışıklı ortamlardaysanız eğer daha temiz fotoğraflar elde edebilirsiniz. Günün sonunda Instagram için güzel fotoğraflar öne açık diyebiliriz, özellikle gün ışığında. Sonuca geldiğimizde Galaxy A50'nin premium orta sınıf akıllı telefon kategorisine güzel özellikler getirdiğine ve bunları kullanmanın keyif verdiği bir model olduğunu söyleyebiliriz. Genel kullanım performansıyla yerine uygun, oyun performansıyla göz dolduran ve pil performansıyla da günlük kullanımda ikinci güne rahat ulaşabileceğiniz bir telefon olmuş. Üst segment özellikler içermesi, 5 GHz Wi-Fi ile Bluetooth 5 desteği göstermesi, ister normal ister geniş açılı fotoğraf çekebilmesi, işletim sistemi ile arayüzüyle yine Samsung Galaxy S10 modellerine benzer, tepe modellere benzer bir kullanım sağlaması, öte yandan ekrana entegre parmak izi sensörü gibi yenilikçi bir özelliği orta segmente getirmesiyle öne çıkıyor bu model. Peki rakibi yok mu? Elbette var. Bu noktada ise Pocophone F1 modeli devreye giriyor. Çünkü iki telefonun fiyatı birbirine biraz yakın. Pocophone biraz daha pahalı. Ancak birinde olan bir diğerinde yok. Onu söyleyeyim. Mesela Galaxy A50'nin ekranı Super AMOLED olduğundan Pocophone F1'den daha güzel görüntü üretiyor. Onu söylemek lazım. Ayrıca işletim sistemi daha yenilikçi ve kolay kullanım sağlar nitelikte. 3 kamerası var ve tasarımı daha güzel görünüyor açıkçası. Pocophone F1'de ise selef amiral Snapdragon 845 işlemci kullanıyor. Bu noktada tercih sizin, ancak son olarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki Galaxy A50 inceleme süresince bahsettiğimiz pek çok noktada daha çekici bir model olma izlenimi, model izlenimi taşıyor. Galaxy A50'nin fiyatı ise 2569 TL olarak belirtilmiş durumda olduğunu söylemiştik. Bu noktada tabii ki seçim her zaman olduğu gibi yine sizin. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.